Anne 6 yaşındaki lösemiyle savaşan oğluna bakarken dalıp gitmişti. Kalbi acı içinde olmasına rağmen kararlılık duygusunun da etkisini hissediyordu. Her ebeveyn gibi o da oğlunun büyümesini ve ümitlerini gerçekleştirmesini istemişti. Ama bu artık mümkün değildi. Löseminin buna fırsat tanıması mümkün değildi. Oysa o oğlunun hayallerini gerçekleştirmesini çok ama çok istiyordu. Bob diye seslendi. Büyüyünce ne olmak istediğini hiç düşündün mü? Hayatında neler olmasını dilediğin ve hayal ettiğin oldu mu? Anne dedi çocuk. Ben büyüyünce hep itfaiyeci olmak isterdim. Anne gülümsedi ve dileğini gerçekleştirebilecek miyiz bir bakalım dedi. Daha sonra Arizona'daki itfaiye müdürlüğüne gitti ve orada yüreği en az Arizona kadar büyük itfaiyecilerle tanıştı. Ona oğlunun son isteğinden söz etti ve oğlunun itfaiye arabasına binip şehirde küçük bir tur atmasının mümkün olup olmadığını sordu. Bundan daha iyisini de yapabiliriz. Eğer oğlunuzu çarşamba sabahı saat 7'de hazır ederseniz onu o gün şeref misafiri olarak kabul eder, itfaiyeci kimliğine büründürürüz. Bizimle itfaiye müdürlüğüne gelir, bizimle yemek yer, yangın söndürmeye gelir. Hatta bize ölçülerini verirseniz ona üzerinde Arizona itfaiyecilerinin sarı renk üzerine işlenmiş ambleminin olduğu gerçek bir itfaiyeci kostümü de diktirir, lastik botlar ısmarlarız. Hepsi yakınlarda üretiliyor. 3 gün sonra itfaiyeci Bob'u aldı, ona elbisesini giydirdi ve hasta yatağından itfaiye arabasına kadar da eşlik etti. Bob itfaiye arabasına kuruldu ve müdürlüğe doğru yol almaya başladılar. Kendini çok mutlu hissediyordu. O gün Arizona'da tam 3 yangın ihbarı olmuştu. Değişik itfaiye arabalarına, hatta itfaiye müdürlüğünün özel arabasına da binmişti. Yerel televizyonlar da onu takip etmiş ve arabada görüntülemişlerdi. Hayallerinin gerçek olması, gösterilen sevgi ve ilgi Bob'u o kadar etkilemiş, o kadar etkilemişti ki doktorların söylediğinden tam 3 ay daha fazla yaşamıştı küçük çocuk. Bir gece bütün yaşam belirtileri dramatik bir şekilde yok olmaya başlayınca hiç kimsenin yalnız ölmemesi gerektiğine inanan başhemşire aile bireylerini hastaneye davet etti.
Daha sonra Bob'un itfaiyede geçirdiği günü hatırladı ve itfaiye müdürlüğüne telefon açıp Bob'un bu dünyaya veda ederken yanında özel kıyafetleri içinde bir itfaiyecinin bulundurulmasının mümkün olup olamayacağını sordu. İtfaiye müdürü, bundan daha iyisini de yapabiliriz dedi. 5 dakika içinde oradayız. Yalnız bana bir iyilik yapar mısınız? Sirenlerin çaldığını duyduğunuzda yangın olmadığı anonsunu yaptırabilir misiniz? Sadece itfaiyecilerin önemli bir meslektaşlarını ziyarete geldiklerini söyleyin ve lütfen onun odasının penceresini açın diye cevapladı. Yaklaşık 5 dakika sonra hastaneye çengel ve merdiven taşıyan bir kamyonet ulaştı. Merdiveni açtı ve Bob'un 3. kattaki odasına doğru yaklaştı. Tam 14 itfaiyeci Bob'un odasına tırmandı. Annesinin izniyle onu birer birer kucakladılar ve ona onun ne kadar sevdiklerini söylediler. Ölümle pençeleşen Bob itfaiye müdürüne baktı ve efendim dedi. Ben şimdi gerçekten itfaiyeci miyim? Bundan şüphen mi var Bob dedi adam. Bu kelimelerden sonra Bob gülümsedi ve gözlerini sonsuza kadar kapamak zorunda kaldı. Hoşça kalın efendim.